Hepinize merhabalar arkadaşlar. 7. sınıf Fen Bilimleri dersimizin 4. ünitesi Saf Madde ve Karışımlar ünitesini inceleyeceğiz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Öncelikle ünitemizin ilk konusu maddenin tanecikli yapısını inceleyeceğiz. Atom ne demektir ona bakalım. Bir elementin tüm kimyasal özelliklerini taşıyan en küçük taneciğine atom denilmektedir. Yani bir maddeyi ne kadar küçük taneler haline ayırsak da yine o elementin o özelliklerini taşımaktadır atom tanecikleri. Atomun merkezinde çekirdek bulunmaktadır ve çekirdekte de proton ve nötronlar vardır. Çekirdek atomdan yaklaşık 10.000 kat daha küçüktür. Örneğin atomu bir stadyum olarak düşündüğümüz zaman çekirdek stadyumun merkezinde, yani atomun merkezinde küçük bir bilye kadardır. Elektronlar ise çekirdeğin etrafında dolanır. Proton ve nötronların aslında renkleri yoktur. Sadece farklı maddelerden oluştuğunu, farklı elementlerden oluştuğunu göstermek amacıyla modellerde renkli gösterilmektedir. Atomun içinde bulunan ve atomu oluşturan tanecikler hangileridir? Proton, nötron ve elektronlardır. Proton, atomun yapısındaki pozitif yüklü taneciklere proton diyoruz. Atomun yine çekirdeğinde bulunan yüksüz taneciklere nötron diyoruz. Proton artı olanlar, nötron yüksüz, elektronlar ise yine çekirdeğin etrafında dolanan eksi yüklü, yani negatif yüklü taneciklere de elektron demekteyiz. Protonu sembol olarak P harfi üzerinde artı işaretiyle gösteriyoruz. Nötronu yüksüz olduğu için N üzeri 0 şeklinde, elektron ise negatif yüklü olduğu için E üzeri eksi şeklinde gösteriyoruz sembolleriyle. Daha önceki videolarımızda yaptığımız basit bir atom modeli yapılışı vardı. Onun linkini de yorumlarda bulabilirsiniz. Ona da oradan ulaşabilirsiniz. Atom çekirdek ve katmanlar olmak üzere iki bölümden oluşuyor. Çekirdekte proton ve nötronlar ve katmanlarda ise elektronlar bulunmaktadır. Birçok bilim insanı atom hakkında bilimsel görüşlerini öne sürmüştür. Atom hakkında ilk görüşü Yunanlı filozof Demokritos öne sürmüş ve ona göre nedir? Bütün maddeler aynı tür atomlardan oluşmaktadır Demokritus'a göre. Madde parçalara ayrıldığında artık en sonunda bölünemeyen bir tanecik oluşur. O da atomdur demektedir. Dalton'a göre ise Dalton ne diyor? Maddenin en küçük yapı taşı atomdur. Bunu öne sürüyor ve atom içi dolu bir küre şeklindedir. Bütün maddeler farklı tür atomlardan oluşmaktadır görüşünü ileri sürmektedir.
Daha sonra Thomson yaptığı deneyler sonucunda atomla ilgili yeni görüşler ortaya koymuş. Atom dışı tamamen pozitif yüklü bir küredir diyor ve negatif yüklü olan elektronlar da aynen bir kek içerisine gömülmüş üzümler gibi bu küre içerisine gömülmüştür görüşünü öne sürmektedir. Ve atomlar daha küçük taneciklerden oluştuğu için parçalanabilirler görüşünü öne sürmektedir Thomson. Bu da Thomson atom modelini örnek gösterebiliriz. Rutherford ise atomu bir güneş sistemine benzetmiştir ve Rutherford'a göre anlatılan atom modellerinde atomun çekirdeğinde artı yüklü olan protonların ve yüksüz nötronların bulunduğunu ve çekirdeğin etrafındaki bu dairesel yörüngelerde ise elektronların dolandığını ifade etmektedir. Bir diğer atom modeli olan Bohr atom modeline göre ise elektronlar çekirdeğin çevresinde ve çekirdeğe belirli uzaklıkta bulunan katmanlarda dönmektedir. Bohr atom modelinden sonra ise gelen kuram nedir? Modern atom teorisidir. Ve modern atom teorisine göre elektronlar çok hızlı hareket ettiği için bunların belli bir yörüngesi yoktur bu teoriye göre. Ve sadece elektronların bulunma ihtimalinin olduğu bazı bölgeler vardır. Bu bölgelere de elektron bulutu denilir. Görüşünü modern atom teorisi öne sürmektedir. Evet, şimdi atomların bir araya gelerek oluşturduğu kümelere molekül denilmektedir. Atomlar bir araya gelerek molekülleri oluşturuyor. Aynı elementlerin atomlarından oluşan moleküllere ise ne diyoruz? Element molekülü. Aynı elementlerin atomlarının oluşturduğu molekül de element molekülüdür. Element moleküllerine örnek olarak oksijen ve hidrojeni örnek gösterebiliriz. Bir diğeri bileşik molekülü. Bileşik molekülü nedir? Farklı atomlardan oluşan moleküllerde atomların büyüklüğü ve özelliklerinin farklı olmasıyla oluşan moleküllere de yine bileşik molekülü diyoruz. Su, şeker gibi bileşikler molekül yapılı bileşiklere örnek gösterilebilir. Maddeler kimyasal özelliklerine göre saf madde ve karışımlar, yani saf olmayan maddeler olarak sınıflandırırlar. Saf madde ne demektir ona bakalım. Aynı cins atom ve molekülden oluşan maddelere saf madde denilir. Aynı cins atom ve molekülden oluşuyor. Örneğin saf maddelere elementleri ve bileşikleri örnek gösterebiliriz. Elementlere bakalım. Elementler nelerdir? Tek cins atomdan oluşan saf maddelerdir elementler. Ve aynı zamanda farklı elementlerin Atomları birbirinden farklıdır. Elementler atomlar ya da aynı atomların birleşmesiyle oluşmuş moleküllerden meydana gelmektedirler. Ve elementler sembollerle gösterilir. Ve fiziksel ve kimyasal yollarla başka maddelere ayrıştırılamazlar elementler. Elementlere örnek olarak hidrojen, demir, altın gibi elementleri gösterebiliriz. Şimdi bileşikleri inceleyelim. Bileşikler de yine en az iki farklı atomun birleşmesiyle oluşan saf maddelerdir. Burada ne var bileşiklerde? En az iki farklı atom birleşiyor. Bir diğer özelliği, bileşiği oluşturan elementler kendi özelliklerini kaybederler. Ve bileşiği oluşturan element atomları yine belli oranlarda birleşmektedir. Ve bileşikler formülle gösterilir. Bileşiklerin bazıları moleküllerden oluşur. Bileşiklere örnek olarak su, tuz, şeker, sodyum hidroksit, kalsiyum oksit ve hidrojen klorür bileşiklere örnektir. Elementlerin sembolleri konusunu inceleyelim. Şimdi elementler periyodik sistem denilen, yani periyodik çizelge adı verilen bir tablo ile gösterilmektedir. Şuna göz atalım. Periyodik tablodaki ilk 18 elementin adlarına ve sembollerine, kullanım alanlarına göz atalım. İlk 18 elementten bilmemiz gerekenler bunlar. Hidrojen, gördüğünüz gibi H harfiyle gösteriliyor, sembolüyle. Helyum H şeklinde, lityum Li, berilyum B, bor B. Bu tabloyu inceleyebilirsiniz. Bu tabloyu inceleyerek bu elementlerin sembollerini bilmemiz gerekmektedir. Örneğin hidrojenin kullanım alanı nedir? Suyun yapısında bulunur. Helyum ise balon ve zeplin gibi hava taşıtlarının şişirilmesinde kullanılır. Örneğin lityum, bildiğiniz gibi lityum piller vardı. Günlük hayatta kullandığımız pillerde, ilaç yapımında kullanılır. Berilyum ise uzay araçlarının yapımında kullanılıyor. Bor ısıya dayanıklı cam yapımında kullanılır. Karbon yine kömür, petrol, doğal gaz gibi yakıtların yapısında bulunur. Azot yine soğutmada ve tarımda kullanılır. Oksijen yine havada bulunur ve oksijen tüplerinde bulunur. Flor ise diş macunu yapımında kullanılmaktadır. Neon gördüğünüz gibi Ne sembolüyle gösteriliyor ve ışıklı reklam panolarında kullanılır. Sodyum yine Na ile gösterilir ve sodyum da sofra tuzunda bulunur. Magnezyum Mg olarak gösteriliyor.
Hafif bir metal olduğu için uçak ve araba motoru yapımında kullanılıyor. Alüminyum Al şeklinde mutfak eşyaları yapımında kullanılır. Silisyum gördüğünüz gibi C sembolü kumda ve kilde bulunmaktadır. Fosfor P yine suni gübre yapımında kullanılıyor. Kükürt S sembolüyle gösteriliyor. Kuru meyvelerde mikrop öldürücü olarak kullanılmakta. Klor gördüğünüz gibi sembolü suların yine mikroplardan arındırılmasında kullanılıyor klor. Argon da yine bu şekilde AR şeklinde ampul ve floresan yapımında kullanılmaktadır. Yine günlük hayatta sıkça kullandığımız ve bulunan elementler demir, Fe sembolüyle inşaat malzemesi olarak kullanılıyor. Bakır, Cu gördüğünüz gibi süs eşyası yapımında kullanılıyor. Altın yine aynı şekilde ziynet eşyaları yapımında kullanılmakta. Civayı görüyoruz. Hg, kalsiyum sembolünü görüyoruz. Gümüş Ag sembolleriyle gösterilmektedir. Peki bileşiklerin formülleri nasıldır? Burada bileşikler görüyoruz. Onlara bakalım. Bileşikler de yine bileşiği oluşturan elementlerin sembolleri ve bileşikteki birleşme oranlarını ifade eden rakamlarla, yani bileşik formülleriyle ifade ediliyor. Örneğin suya bakalım. H2O. Gördüğünüz gibi burada iki hidrojen bir oksijen atomundan oluşmakta. Bu sefer H2O ile iki hidrojen bir oksijen atomunun birleşmesiyle ne oluşmuş? Su molekülü bileşiği oluşmuştur. Burada gördüğünüz gibi amonyakta da yine ne yapmış? Elementlerin birleşmesiyle burada bileşik formülümüzü görüyoruz. NH3 gördüğünüz gibi karbondioksit yine karbon ve iki oksijen atomundan oluşmuş. Sodyum klorürü görüyoruz. Na sodyumun sembolüydü gördüğünüz gibi. Klor gördüğünüz gibi sodyum klorür. Hidrojen klorür de yine bir hidrojen ve bir klor elementlerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Nitrik asiti de yazalım. Nitrik asitin oluştuğu elementlerle bileşik formülünü HNO3 gördüğünüz gibi burada da nitrik asitin bileşik formülünü görüyoruz. Saf maddeleri inceledik. Şimdi de karışımlara bakalım. Saf olmayan maddeler. Karışım ne demektir? Karışım birden fazla maddenin kimyasal özellikleri değişmeyecek şekilde istenilen oranda bir araya getirilmesiyle oluşan madde topluluğuna karışım denilmekte. Karışımlar birden fazla element ya da bileşiğin kimyasal özellikleri değişmeden fiziksel yöntemlerle bir araya gelmesi sonucu oluşuyor. Ve karışımı oluşturan maddeler kendi özelliklerini kaybetmemektedirler.
Yine karışımların sembolleri ya da formülleri yoktur karışımların. Ve karışımı oluşturan maddeler arasında belirli bir oran da yoktur. Örnek olarak karışımlara hava, salata, toprak gibi maddelerin bir araya gelmesi sonucu oluşan karışımlardır diyebiliriz. Şimdi de karışımları ikiye ayıralım. Homojen karışımlar ve heterojen karışımlar olarak karışımları ikiye ayırıyoruz. Homojen karışımlar yani çözeltiler. Ne demektir homojen karışım? Her yerinde aynı özelliği gösteren karışımlara homojen karışımlar denir. Homojen karışımlar dışarıdan bakıldığında tek bir madde gibi görünürler. Örneğin deniz suyu, şekerli su, tuzlu su, parfüm gibi. Maddenin başka bir çözücü içinde gözle görülemeyecek kadar küçük taneciklere ayrılmasına ise çözünme denir. Maddenin bir çözücü içinde çözünmesiyle oluşan homojen karışımlar çözeltilerdir. Ve çözeltiler çözücü ve çözünenden oluşmakta. Genellikle suyla hazırlanan çözeltilerde su her zaman çözücü olarak kabul edilmektedir. Çözeltilerde de genellikle miktarı az olan madde çözünendir. Örneğin tuzlu su. Tuzlu suya baktığımız zaman tuzlu su çözeltisinde su nedir? Çözücüdür. Tuz ise çözünendir. Heterojen karışım ne demektir? Yani adi karışım. Her yerinde aynı özelliği göstermeyen karışımlara heterojen karışım denilmektedir. Örnek verelim. Süt, çorba örneğin. Su, zeytinyağı karışımı. Su, zeytinyağı karışımında nedir? Birbirine karışmamakta su ve zeytinyağı. Su altta, zeytinyağı ise üstte kalmaktadır. İşte bu şekildeki karışımlar nedir? Heterojen karışımlardır. Toprak da yine aynı şekilde örnek olarak gösterebiliriz. Şimdi de karışımları ayırma yöntemlerinden bazılarını inceleyelim. Örneğin buharlaştırma. Buharlaştırma da katı sıvı çözeltilerin ayrılmasında kullanılır. Ve bu yöntemde çözelti ısıtılır. Çözücü madde buharlaştırılarak karışımdan ayrılmaktadır. Kapta ise sadece çözünen madde yani katı madde kalır. Örneğin tuzlu su çözeltisini ısıtarak suyu buharlaştırıp kabın dibinde de tuzun elde edebilmemiz gibi. Diğerine bakalım, yoğunluk farkı. Yoğunluk farkı neydi? Yoğunluk maddeler için ayırt edici bir özellikti. Ve yoğunlukları farklı olan maddelerden oluşan karışımlar da yoğunluk farkından yararlanılarak ayırabiliyoruz. Örneğin talaş, kum, zeytinyağı, su gibi karışımları yoğunluk farklarını kullanarak birbirinden ayırabiliriz. Örneğin talaş kum karışımını Suda süzdürerek yine yoğunluk farkından yararlanarak ayırmış oluruz. Talaşın yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha az olduğu için ve kumun yoğunluğu ise suyun yoğunluğundan daha fazladır. Bu nedenle talaş kum karışımı suya eklendiğinde talaş suyun üzerinde kalırken kum dibe çöker. Yine su ve zeytinyağında da aynı şekilde suyun yoğunluğu zeytinyağının yoğunluğundan fazla olduğundan dolayı su kabın dibinde, zeytinyağı ise kabın üstünde kalmaktadır. Damıtma yöntemine bakalım. Damıtma yönteminde de kaynama noktası farklı ve birbiri içinde çözünen sıvı sıvı çözeltilerin ayrılmasında kullanılan bir yöntemdir. Ve burada ne var? Karışımın içerisindeki maddelerin kaynama noktalarının farklı olmasından yararlanarak bu karışımlar birbirinden ayrılmasına damıtma yöntemi denilir. Örneğin petrolün damıtılmasıyla benzin, mazot, LPG gibi ürünler elde edilir. Burada damıtma yönteminde nasıldır? Çözelti damıtma kabına konulup ısıtıldığında kaynama noktası düşük olan sıvı daha çabuk buharlaşacak ve karışımdan ayrılacaktır. Kaynama noktası yüksek olan sıvı ise ne yapacak? İlk bölmede kalır. Böylece sıvıları birbirinden ayırmış oluruz. Bu yöntemlerin dışında ayrıca karışımlarda eleme, süzme, dinlendirme, mıknatısla ayırma gibi yöntemleri de daha önceki yıllarımızda derslerimizde görmüştük. Evsel atıklar ve geri dönüşüm konusuna bakalım. Geri dönüşüm ne demektir? Yeniden değerlendirme imkanı olan atıkların çeşitli işlemlerden geçirilerek ham maddeye dönüştürülmesi ve tekrar üretim sürecine dahil edilmesidir. Buna bağlı olarak yeniden kullanım ne demektir? Yeniden kullanım ise atıkların toplama ve temizleme dışında hiçbir işleme tabi tutulmadan aynı şekliyle ekonomik ömrü dolana kadar defalarca kullanılmasına da yeniden kullanım denilmektedir. Evsel katı atıklara örnek olarak yiyecek, ev eşyası, ambalaj malzemeleri, yakacak atıklarını örnek verebiliriz. Geri dönüştürülebilen katı atıklar hangileridir? Demir, çelik, bakır, alüminyum, pil, kağıt, plastik, cam, araç lastiği ve benzeri atıklar geri dönüştürülebilir. Sıvı atıklar nelerdir? Geri dönüştürülebilen sıvı atıklara motor yağları, atık yağlar geri dönüştürülebilen sıvı atıklardandır.
Peki geri dönüşümün önemi nedir? Geri dönüşümün önemi olarak doğal kaynakların korunmasının sağlanmasını örnek gösterebiliriz. Ve geri dönüşüm enerji tasarrufu sağlar. Atık miktarını azaltarak çöp işlemlerinde kolaylık sağlar. Aynı zamanda sağladığı kaynak ve enerji tasarrufu sayesinde ülkenin gelişmesine ve ekonomisine katkıda bulunmaktadır. Aynı zamanda atıkların toplanması ve geri dönüşümde önemli görevler üstlenen sivil toplum kuruluşlarından bazıları hangileridir? Çevko örneğin Çevre Koruma ve Ambalaj Atıkları Değerlendirme Vakfı. Bunun dışında AGET, kısaltılmış adı Atık Kağıt ve Geri Dönüşümcüler Derneği. TAP, Taşınabilir Pil Üreticileri ve İthalatçıları Derneği bu kuruluşlardan bazıları olarak örnek verilebilir. Son olarak da tıbbi atık kavramı ne demektir ona bakalım. Tıbbi atık da sağlık kuruluşlarında oluşan atıklardır. Bu atıklara örnek olarak çeşitli kimyasalları, ilaçları, radyoaktif maddeleri örnek gösterebiliyoruz. Bu şekilde ünitemizin sonuna geldik. Dersimize katıldığınız için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip paylaşırsanız çok mutlu oluruz. Hepinize iyi çalışmalar.